Ay, biraz böyle özgüvenli olun. Bak ben her tarafa gidiyorum. Bağırıyorum. Suratım kurumuş hep ya.
Neden?
Bir tane böyle suratını yıkama şeyi var ya, fırça. Onunla böyle bastırdım bastırdım. Suratımı böyle bayağı şey yaptım. Çorap göster kanka, kanka çoraplarımız yok kanka. <laughs> Aa Serdar teşekkür ederiz.
Merhaba abla. İyi yayınlar.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz bakalım gençler? Bugün yanımda Topitalar var.
Selam.
Bunlar benim kardeşlerim. Benziyor muyuz? Hangisiyle daha çok benziyoruz? Bunlar benim kardeşlerim. Hı? Hangisiyle benziyoruz? Bakan bilen olacak mı? Salem hoş geldin. Merhaba. Merhaba gençler.
O Se- Semih'in manitası. Kırmızı.
Soldaki. Sen bana çok benziyormuşsun. İkisi de benim kardeşim. Beyaz giyinen. Sen be çok benziyormuşsun.
Teşekkürler.
Onur Mazlum teşekkür ederiz. Beyazlı sana çok benziyor. Sağ diyen var.
Teşekkürler.
<clears throat> Kırmızılı benziyor sana.
Merhaba. Sağdaki daha çok benziyor.
Eylül.
Ananı.
Tövbe station. Onları okuma aşkım. <clears throat>
Sol, kırmızı olan.
Yaşlarsa gözlerin.
Aa, <clears throat> çok tatlısın. Beyaz
Beyazlı.
İkiz mi bunlar?
ile beyaz.
Yok.
Kırmızılı benziyor. Kırmızı sizden güzel bir kere. Kırmızı.
Kürtçe bilmiyoruz.
Beyaz olan. Benimle abla çok tatlı. İkisi de çok güzel. Hiçbiri. Annen es. Kırmızı çok.
Senin de baban eski kocamdı benim. Güzel şeyler yapıyorduk yani.
Gözde abla biri senin kafes dövüşünü çağırıyor.
Erkek ses. Erkek sesiyle konuş.
Aa.
Erkek sesiyle konuş diyor.
Ay bebeğim gel konuşayım. <clears throat>
İşte mükemmel.
Okuduğun son kitap neymiş?
Neymiş?
Öyle diyorlar. Okuduğunuz son kitap hangisi diyor.
Ha.
Akrobat yüzücüler. Bugün okudum.
Vay, siz kitap okuyor musunuz çok?
Onu da bugün okudum. Yani dün.
Vay vay vay. Lens takayım mı sence?
Beni oku, beni oku diyor.
Mavi lensim var, bir de siyah lensim var.
Okuyalım seni. Okuyalım.
Bence takma, doğal güzellik daha güzel.
Ya bak görüyor musun?
Semih mutfakta.
Semih, e, bu arada arkadaşlar yılanım nasıl?
Bebeğim.
Yeni dövmemi gördünüz mü? Yılanım ama kabuk atıyor.
Gözde abla burada ne yazıyor?
<clears throat>
Şey beni oku diyordu birisi.
Ya.
Okuyacağız onu şimdi. Bulalım ki.
Teşekkür ederiz ve Halil teşekkürler. Sonra bir soru daha gelmiş. Bakalım ne? Sorusu.
Kardeş misiniz?
Soru yok ama okuyamadım. Yılan dövmesi. İyiyim, sen nasılsın Halil? Samet hoş geldin Samet.
Selam.
Ayrıldın mı?
Evet ayrıldım arkadaşlar, artık Semih Varol diye bir tane benim e, sevgilim yok. Yeni sevgililerim bunlar değil mi? Mesut Sıla'cığım teşekkür ederiz.
Beni oku.
Kırmızı rujuma sorayım mı?
Semih.
Gençler bir şey diyeceğim. Lens takayım mı?
Semih. Ne?
Kadir teşekkürler Bulut.
Ne geçiyor?
TikTok okuyamadım ki, sorular var da.
Evet. İzmir soru atmayın.
Beyazlı kardeşin kaşına gözüne İzmir'e yakın. Beyazlı kardeş. Vay.
İzmir, İzmir'in neresi?
Neresi?
Şu an Bayraklı'dayız. Var mı Bayraklı'da olan?
Ne oldu?
Hı? Halil Lütfü teşekkürler. Takmayayım aşkım. Vay tamam.
Cidden ayrıldınız mı?
Cidden mi? Hayır.
Kleopatra'da mı yaptırdın? Hayır.
Geldi.
Kuaföre gidip geliyorum tamam mı? Fön çektirip. Abi.
Biliyorsun değil mi kuaförü?
Bornova. Abini alıp geleyim mi? Sen de bu esnada hazırlanırsın. Çocuklar vakit geçirsin olur mu?
İyi.
Kuaför.
Kuaför var direkt mahallede burada.
Bunlar, benim gittiğim hep bir yer var. Sabit. O adam benim tek iyi ve en iyi yapıyor. Gideyim fön çektireyim, abini alıp geleyim olur mu? Bir otuz kırk dakika gelirim. Uy- uygun mu senin için? Yani gelmem beş buçuk falan bulur. Tamam.
Sen biliyorsun.
Tamam bundan sonra seni alırım abi sen hep beraber gezeriz.
Sen şu iki kızla da çek, onlar şey yapsın.
Gel fotoğraf çekelim gelin. Gel çek sen, sen çek sen bizi.
Çekilmeyin ya, bu çocukları sevmiyor, yalan söylüyor. <laughs> Şaka şaka.
Heyecanlı mısın?
<clears throat> Ya gençler merhaba.
Selamünaleyküm.
Benim kardeşlerim söyledi mi? Bu daha çok benziyormuş bana kardeş olarak.
Arkadaşlar bu benim çocuğum.
Bakın bu da benim küçük... Arkadaşlar bu da Semih'in çocuğu. Ee, uzun zamandır sizden saklıyordu.
Canlı yayın.
Değil mi? Uzun zamandır kendisi sizden saklıyor.
Gül bakayım oğlum.
<laughs> Gül. <laughs>
<laughs>
Hı?
Mutlu bir aile tablosu. Oğlum benim üstümün aynısı giymişler rengim. Bak bak aynı renk.
Çok mal var yayında, boş ver aşkım.
Gözüm renk, gözümüz aynısı.
Ay bebeğim.
Ben Mahmut seni çok seviyorum Mahmut.
Maşallah yavrum.
Aha, diyor ki Mahmut ben seni çok seviyorum Mahmut abi seni çok seviyorum.
Dişleri dökülmüş. Evet o daha minnacık çünkü.
Merhaba.
Onun yeni güzel dişleri çıkacak.
Bak göster göster.
Bir tane dişini de ben çekeyim mi sen şimdi yayında? Bak bakayım.
Göster dişlerini. <laughs>
Gel gel dişini çekeceğim, aç.
Bu Burcu ne diyor?
Aslan burcuyum. Sen hangi burçsun?
Ya.
Hı?
Ben yılan burcuyum.
Ben Başak.
Başak mı?
Ben yılan burcuyum.
Yılan sevmiyorum canım.
E yanında yılan duruyor zaten.
Allah!
Gözde abla ben sanki hangi Burcu?
Anne ben yılan alacağım, evcil hayvan.
Arkadaşlar bu benim çocuğum bakın.
Evet.
Bu benim çocuğum. Ne haber çocuğum?
Arkadaşlar yılan evcil hayvan alınmaz mı? Ne olacak?
Gelin kızlar fotoğraf çekelim gelin.
Aleykümselam.
Şimdi bile ilan kız.
Kızlar gelin.
Hadi gelin şey
Gel.
Ben çıkacağım hadi.
çekin.
Gözde abla benim burcum Koç.
Semih abi gidecek hadi. Semih abi.
Kapatma.
Önce.
Vay.
Siz gelin siz çekin.
Tam böyle kıskanç bir burç böyle.
Semih abiniz gidecek çünkü. Ona göre.
Merhabalar. Arkadaşlar e, şaka yaptım, kardeşlerim yok. Anamın arkadaşlarının kızları ama her zaman buraya geliyorlar. Bayraklı'dayım ben şu an. Rujumu daha sürmedim. Bu arada burada fondöten falan var. Dudağım gözükmüyor. Evcil hayvan yılan alınır mı? Niye alınmasın değil mi?
Ne ismi ne? Eylül. Sera.
Dudağım yok olmuş.
Selam.
Gözdeciğim teşekkür ederim canım benim.
Eylül Selam.
Gözde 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 gözlerim pankeki. Kedi Bey'le hoş geldin. Arkadaşlar şu an Bayraklı'dayım. İzmir Bayraklı. Alınır alalım.
Varol, Bursa.
Benim evde var yılan. Cidden mi? Ya bunların hiçbiri sevmiyor ya.
Çok seviyorum.
<clears throat> Ya vahşi değil, böyle şey yılanlar da var.
El. El salla. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim canlarım benim. Pankeklerim. Mineciğim teşekkür ederim aşkım benim. Laz Bahtiyar teşekkürler. Kırmızı rujumu süreceğim.
Çak. Çak.
Su yılanı besledim. Ya şey ben normal yılan değilim. Barış yılan evcil hayvan alacağım. Gel baksana buraya.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar deminkiler e, kardeşim gibilerdi. Şimdi size öz kardeşimi göstereyim. Bu da benim öz kardeşim Barış Mokoko.
Ne video çekiyordum tam video.
Benziyor muyuz Barış'la?
He, çocuklar. He. Ha, söyle sen, sen söyle önce.
Oh.
Oğlum ne, ne yaptık ya?
İyi ya.
Ay.
Tamam.
Ay.
Hadi görüşürüz.
Barış'a selam der misin lütfen? Barış'a selam.
Bu zamana gerek var mı?
Barış abi selam.
Barış gel bir gözük.
Hüseyin olacak bak. Hüseyin olacak.
Biraz.
Dur ya.
Bence gerek yok. Çeker bizi bizi. Bence gerek yok.
Ya kimseye gerek yok, ben gelirim ya.
Kardeşim mi?
Gerek yok.
Arkadaşlar bu da annem.
Araba olmadığı sürece buraya gerek yok bence.
Bizim
Bence. Muhtemelen
Bu da anam. Herkese gösterdim sırayla. Annemle bir tane TikTok çekeyim mi? Bir roman havası çekeyim mi anneme?
hadi çıkalım.
Ya cezalı yarışma gelsin diyorlar.
Merhaba.
Cezalı yarışma gelsin diyorlar.
Ama şu an e, makyaj yapacağız ya.
E, Poyraz bir dur.
Yani bir görünelim dedik yayına. Akşam güzel yayın yapacağız hep birlikte.
Böyle Gözde abla.
Annemle video gelsin mi arkadaşlar?
Ben yayına katılıyorum, sana mesaj atıyorum, sen beni görmüyorsun.
Ama hızlı geçiyor bak.
Ailedeki herkes çek. Lens takayım mı bilmiyorum. Yok.
Poyraz sen gözükmüyorsun, git. Semih abinin yanına.
Bornova'nın neresinden?
Semih abinin yanına git.
Vereyim sana yılan. Bende var söz. Ya gerçekten mi? Özelden yaz, o yılanı alacağım. Ben seviyorum ya, evde yılan besleyelim.
Gözde bilirsin.
Tamam tamam.
Yılanı bak bak. Arkadaşlar yılan.
Hadi görüşürüz.
Üstümdeki yılan. Kolumda yılan. Daha, daha ne yapayım ben? Sonra çevremdekiler yılan değil mi?
Ben en çok ko şeyim, kedi, tavşan bir de koala hayvanı seviyorum.
Ya beni nereden
Hmm.
Bir de aslan.
çekiyorsun? Sen hiçbir şeyden korkuyor musun? Ay.
Allah'tan korkuyoruz.
Hayır, hayvan filan.
Başka neydi? Hayvan hamam böceklerinden kork.
Ben karanlıktan korkuyorum.
Ya bilgisayar kameraya değil mi? Dur yapacağım. Bilgisayar kameraya. Bilgisayara
Aşkım hamam böceğinden korkuyorum. Yılanlardan korkmuyorum. Çevremde çok var zaten. Çevremde çok yılan olduğu için ben alışkınım.
Bebeğim bak lütfen.
Her tarafıma yılan yaptırdım.
Hadi bak lütfen.
<laughs>
Git Semih abinin yanına.
Unutma annem çöpü al kendine.
Ben romanım. Sever misin romanları? Romanları seviyorum tabii ki de. Ben roman havası oynuyorum. Onlar gibi konuşmaya çalışıyorum. Seviyorum yani. Çocuk senden mi?
Çocuk senden mi?
Evet arkadaşlar, e, kayıp çocuğumu gösteriyorum. Kendisi dur dur. Kayıp çocuğumu gördünüz mü? Benziyor mu bana?
Ya. Ya.
Neden gittin İzmir'e? Ben zaten İzmir'de yaşıyorum. İstanbul'a gidiyordum arada. <laughs> Gül bakayım.
Arkadaşlar şimdi e, ne diyecektim ya, unuttum.
Çok güzel gülmüyor mu? Evet aşkım, İpek kirpik.
Ha.
Ahmet teşekkür ederiz. Ahmet kalp yolladı bize.
Ne yapalım?
Teşekkür edebilirsin.
Teşekkürler.
<laughs> Ne yapalım diye.
Yılanı ne yapacaksın diyor.
<clears throat> Besleyeceğim, seveceğim.
Ha.
Ne olacak yani, değil mi? İnsanlar sevemez. Ben nasıl...
Bunlar kim diyor.
Bu benim birinci çocuğum. Bu ikinci çocuğum. Bu da son çocuğum. Hangisi bana daha çok benziyor gençler? Oh bebeğim.
Gel öpeyim seni, öpeyim.
Ya. Aa. Aşkım ama ben varım ya. Bir şey olmaz herhalde.
İki kız.
İki kız mı bana
Senin
Beyaz kazaklı.
benziyor?
adınız mı senin?
Teşekkürler.
Maskeli kız çok güzel. Maskeli mi?
Benim maskem var.
Ha. Senin kara kaşını sevmişler. Kara kaş kara göz diyorlar.
Poyraz ne yapıyorsun yılan?
Şaka yapıyorum ben.
Adımızı söylemedik.
Yalanın adını ne koyacağım? Adlarınız ne? Hı? Söyle bakayım.
Ee, tıslayan yılan.
İsimlerinizi söyleyin burada.
Senin adın senin adın.
Ha Seray öyle.
Şey, beyazlı olanın adı Seray. Şurada küçük olan Poyraz.
Poyraz.
Benim de Eylül.
Ama
Eylül çok özgüvenli arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle çıkıyor, yayın yapıyor.
Poyraz isimli erkek var mı?
Seray e, gidiyor, orada duruyor, hiç konuşmuyor.
tamam çekil Poyraz, ben
Bak bak.
Bakın
konuşacağım.
Ama ama Poyraz'a gitmeyin yani.
P'si. Kimin P'si acaba? Poyraz ismiyle olan var mı? Çünkü benim kardeşimin ismi Poyraz da.
Ya bana yerime.
Semih geldi. Semih nerede?
Semih gitti kuaföre.
Senin saçlarını yapayım mı babacığım?
Allah.
Bak dur. Sana siyah, siyah düz saç yaptım bak.
Teşekkürler Ahmet. Gözde teşekkürler. Tamam.
O Gözde'nin pankeki.
Evet.
Hı hı, teşekkür ederiz pankekçim.
Beni neden takip etmiyorsun?
Seni mi?
Oldu. Gözde ablası takip etsin, sizin ne oldu?
Edeyim aşkım.
Onun yerini alın.
Aynen ha, beni şey yapsan takip etsen belki ben de.
Tamam yaz aşkım. Kocan nerede? Kız ne kocası be, ben evlenmedim.
Aha aha aha. Eylül çok güzel. Thank you yerim ay.
Ya Dersimli misin? Evet Dersimliyim.
Avin. Av, Havin galiba. altı yüz seksen dört. Sen çok güzelsin.
Mal yazmış.
Okumasana onları.
Ay bebeğim Ahmet, teşekkür ederiz Ahmet.
Malmış.
Aşkım efendim bebeğim. Gençler ben şimdi kapatayım tamam mı?
Yılanın adı ne?
Ee, akşama doğru yayın açarız. Alsancak tarafına geçebiliriz bugün ya da Karşıyaka tarafına. O zaman şey yapacağız. Hepsi de çok güzel.
Fotoğrafını attım şey Halime'ye.
Yılanın adını ne koyacağım? Yılanın adını hayat.
Aha, aha dur bekle. Burada bir şey koymuşlar. Dur.
Dur aşkım.
Ev, Eylül senin kardeşin mi diyorlar. Bekle, nerede o? Birisi bana bir şey demiş. Eylül çok tatlı.
Hmm, bu da kendi ismine gelenleri okuyor bak, görüyor musun?
Doğru diyorsun aşkım.
Spoiler.
Ya vay doğru diyorsun. O zaman e, akşama doğru görüşmek üzere.
Semih'le ayrılmadı arkadaşlar.
Bay bay yapın bakalım. Bay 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 bay.
Öpüyoruz sizi.
Junior bay bay yap sen de. <laughs> Görüşürüz.